Umarım labirente giden yolu kullanmamışlardır. Labirentten çıkış çok zor. Üstelik çok fazla tuzak var.
O zaman bu yoldan giderim de. Gerçi bu yolda biraz karanlık ama.
Hmm, hangi yoldan gittiklerini bilmiyoruz. Bence iki ayrı gruba ayrılıp iki yoldan da gitmeliyiz.
Ben labirentten giderim.
Ben de seninle geliyorum.
Oy, ben ne yapacağım da?
Sen de bu yoldan gidebilirsin. Kolay olandan.
Biraz karanlık ama olsun.
Merak etme Taka Hamsi. Yosun fenerimi sana vereceğim.
Mağara balıklarına dikkat et Taka Hamsi. Uykularından uyandırılmaktan hiç hoşlanmazlar.
Oh, mağara balıklarımı, uy.
Hmm? Oh, bu da olmadı. Kaybolduk tünelde. Ah! Ah! İmdat!
Biba!
İmdat!
Merak etme Biba. Şimdi kurtaracağız seni.
Ah! Ah! Ah!
Çek tuti çek.
Çek tuti çek! Ah!
Ay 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 ay. Oh, ah, buradan kaçsak iyi olur.
Ah! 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 Merak etmeyin. Kara robotu yanımda.
Ha?
Hadi binelim.
Biba, çalıştır kara robotunu. Labirentin duvarları bize doğru geliyor.
Ah!
Ay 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 ay.
Ay! Ah!
<laughs> Kurtulduk.
Ne oluyor Biba?
Ah, bilmiyorum. Robota bir şeyler oluyor.
Biba, çabuk ol. Labirent peşimizde.
Ay, çalışmıyor. Ah, yakıtı bitmiş.
Ama neden?
Olamaz.
Kara robotundan inip kaçalım.
Kapıyı aç Biba.
Ah, açılmıyor.
Ay. Kolay yolmuş. Yüzgecimi göremiyorum da. Bu nasıl kolay yolda? Oy, Alesta sessiz ol demişti. Mağara balıkları uyanırsa kızarmış. Ah, nereye çarptım? Eyvah, fenerim. Gitme. Oy, gitti. Ha, bu ışık da ne? Mağara balıklar uyandılar demek ki. Oy, oy. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Taka Hamsi. Ben arkadaşlarımı bulmak için gelmiştim de buraya. Dur size resim göstereyim. Ha, ha, buradaki arkadaşlarımı gördünüz mü? Geçtiler mi buradan? Uy, durun. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gıdıklanıyorum. Amanın. <laughs> Ay, durun. <laughs> İmdat! Oy, imdat! <laughs> Şimdi yanımızda birkaç yosun pupu olsaydı iyi olurdu. Karnım çok acıktı. Hoşça kal Bosfori.
Bence yardım istemeye devam edelim. Belki sesimizi duyan birileri olur. İmdat!
İmdat!